Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir kabak çorbası yapacağız. Orta boy soğan, bir adet havuç, bir adet patates ve 2 adet kabağı tencereye alalım. Üzerine bir defne yaprağı ve 2 sarımsak koyarak da güzelce bir kavuralım. Kavrulduktan sonra içerisine kimyon, zerdeçal ve tuz ekleyelim. Sonrasında 4 su bardağı soğuk su, 1 su bardağı da et suyu koyup kaynamaya bırakalım. Kanalıma hala abone değilseniz de abone olarak lütfen bana destek olmayı unutmayın. Beni bu videoyla tanıyorsanız da videomun altına yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Sebzeler iyice piştikten sonra çorbamızı güzelce blenderdan geçirelim. Diyet dönemlerinde de kolaylıkla yapabileceğiniz bir detoks çorbasıdır bu. O dönemlerde de deneyebilirsiniz. Biraz soğuduktan sonra içerisine bir tutam dereotu atıp tekrar blenderdan geçiriyorum ve çorbamız bu şekilde hazır. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.